Evet sevgili takipçilerimiz, yaban mersini videolarımızdan bir tanesiyle daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Patriot yaban mersini fidanını ele alıyoruz. Size meyve özellikleri, fidan özellikleri ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Ondan sonra da bahçemizde, fidanlığımızda çektiğimiz küçük bir videoyu da bu videonun sonuna ekleyeceğim. Patriot yaban bu özellikleri araştırırken çok kısa ve özet özellikler çıkarmaya çalıştım. Patriot çok önemli bir yaban mersini çeşidi. Tercih edilmesi gereken bir yaban mersini çeşidi. Videoyu da çok sıkıcı yapmamak için çok belirgin ana özelliklerini ortaya koydum. Biz de bundan sonra Ceviz TV sayfalarımızda <coughs> Patriot fidanı bulacaksınız. Tabii YouTube kanalımızda da Patriot'la ilgili, Patriot yaban mersini ile ilgili videolarda ekleyeceğim. Patriot İngilizce kelime manası vatansever demek. Yani vatansever bir yaban mersini çeşidiyle karşı karşıyayız. Evet, geçelim özelliklere. Patriot çok büyük ve sert meyvelere sahiptir. İri meyve biliyorsunuz yaban mersininde önemli. Hem daha güçlü oluyor meyveleri, hem daha çok müşteriler tarafından tercih ediliyor. İçini de daha kolay dolduruyor. Patriot yaban mersini erken olgunlaşır. Erken olgunlaşan en büyük yaban mersini çeşididir. Yani mesela Chandler var, Darrow var ama bunlar biraz daha geç olgunlaşıyor. Patriot yaban mersini dikerseniz meyveyi daha erken hasat edersiniz. Erken hasat edilen en büyük yaban mersini çeşidi. Meyveler Haziran ayında olgunlaşırlar. Yine erken olgunlaşır demiştik. Kuzey ve yüksek bölgeler için çok uygundur. Çok ciddi soğuklara dayanır. Dolayısıyla kuzey bölgelerde, yüksek bölgelerde, rakımı yüksek yerlerde, kış soğuğu çok uzun olan yerlerde Patriot yaban mersini tercih edilebilir. Soğuk kış şartlarına çok dayanıklı bir çeşittir. Bunu söyledik. Diğer çeşitlerle kıyaslandığında ağır toprak tiplerinde daha iyi sonuç verir. Şimdi ısrarla bütün videolarımızda söylediğimiz şey şu. Yaban mersini Gevşek toprakları, organik maddeci zengin toprakları, suyu çok çabuk drene eden toprakları sever. Fakat Patriot'ta farklı bir özellik var. Eğer toprağınız tınlıysa, kirliyse, yani biraz daha sorunluysa burada Patriot daha güzel sonuç veriyor. Ama burada da yine ısrarla bütün bitkilerde özellikle söylediğimiz şey, hem fidanı dikerken hem diktikten sonra her sene kıştan önce mutlaka organik madde takviyesi yaparak <coughs> bu toprakları iyileştirelim ki daha güzel meyveler elde edelim. Patriot'ın fotoğrafa baktığımızda çiçekleri pembe beyaz renktedirler. Pembe beyaz renkte. Yüksek verimli ve çok lezzetli bir çeşittir. Patriot yaban mersini bitkileri kendi kendine tozlaşır. Şimdi biz genelde yaban mersini bahçesi kurarken tozlaşmayı teşvik etmek için diyoruz ki efendim iki çeşit fidan dikin. İşte <coughs> duke dikiyorsanız yarısında reka dikin. Hem birbirini tamamlasın hem tozlaşsın diye. Ama Patriot'in bir özelliği direkt kendi kendine tozlaşır. Tek çeşit bahçe yapabilirsiniz. İki çeşit yapsak nasıl olur Patriot'te? Tabii ki daha iyi olur. Ama Patriot'ın buna ihtiyacı yok. Ama yaparsanız tabii ki daha iyi olur. Şimdi Türkiye 5-10 senedir yaban mersini ile ilgileniyor. Amerikalılar bunu, Patriot'ı ilk kez Maine Üniversitesi 1976 senesinde değişik melezlemeler sonucunda geliştirmiş ve tanıtmıştır. 1976'dan beri çalışan bir çeşit Patriot. Şimdi çok özetle yine diğer genel özelliklerine bakalım. Bir de Patriot'ın <coughs> sonbaharda yapraklarının değişme rengi ilk önce portakal sarısı rengini alır. Ondan sonra pembeye döner. Bu fotoğraf bir Patriot yaprak fotoğrafı. O da size sonbaharda çok güzel, muhteşem bir renk cümbüşü sunar. Evet, genel özellikleri çiçek rengi pembe ve beyazdır. Çiçeklenme zamanı erken çiçeklenir. Meyve rengi mavidir. Meyve boyu büyüktür. Dondurma kalitesi mükemmeldir. <coughs> Yani Patriot çeşidi buzlukta, derin dondurucunuzda veya soğuk hava depolarında dondurma için çok idealdir. Çok kolay bozulmaz, çok kolay donar ve uzun süre donmuş olarak taşınmaya müsaittir. Tozlaşma kendi kendine tozlaşır. Bunu da söylemiştik. Olgunlaşma hasat zamanı Haziran ayıdır. Gölge veya güneş tercihi tam güneşi sever. Yaban mersini çeşitlerinin çoğu böyledir. Yaban mersini ne kadar uzun süre güneşte tutarsanız o kadar bitki kendini geliştirir, meyveler o kadar güzel olgunlaşır.
Toprak bileşimi tınlı toprakları sever. Drenajı iyi toprakları sever. İyi drenajlı toprakları sever ve nemli toprakları sever. pH seviyemiz yine 4,5-5,5 pH'lar Patriot yaban mersininde en iyi sonuç alacağınız topraklardır. Tadı hafiftir ve tatlıdır. Tatlı, güzel meyve olarak bile yenmesi çok hoş bir yaban mersini çeşididir. Ayrıca Patriot'a özel yine farklı bir özellik. Nispeten kuraklığa dayanıklıdır. <coughs> Bu da onları kuru iklimlerde bahçe için iyi bir seçim haline getirir. Yani çok ciddi sulama yapamıyorsunuz. İlkbahar yağmurlarıyla idare edeceksiniz. Yine yaban mersini yapmak istiyorsunuz. Toprağınızın da çeşidi uygun, pH'i uygun. O zaman Patriot tercih edebilirsiniz. Ama bunu da söyleyelim. İlk fidan dikiminden ilk 2 yıl yine özellikle çok sıcak dönemlerde düzenli sulama bitkilerin kendini geliştirmesi için çok çok önemli. Patriot'ın bir özelliği de şu: kök çürüklüğü hastalığı ile ilgili de çok az problem yaşar. Yani dayanıklı hastalıklara karşı da dayanıklı bir çeşittir. Şimdi evet, şeyimiz bitti. Şimdi sizi tekrar Patriot, küçük kısa bir Patriot videosu çektik fidanlıkta. Onunla baş başa bırakıyorum. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim.
Evet sevgili takipçilerimiz, bu da yine yaban mersini Patriot. Satmak için 5 litre saksıya koyduğumuz bir yaban mersini fidanımız. Görüyorsunuz 1-2 tane ana dal üstünde, 4, 5, 8 tane yan dal ve hepsinin üstünde de çok güzel çiçekler var. Patriot de çok güçlü bir yaban mersini çeşidi. Bundan sonra bizim müşterilerimize sunacağımız fidanların arasında Patriot da olacak. 5 litre saksıda Patriot yaban mersini. Bugün Nisan 15. Patriot Reka gibi çiçeklerini erken açıyor. Burası Bursa İnegöl 250-300 rakımlardayız. Bunun da şu anda çiçeklerine dokunmayacağız. Belki bir müşterimize böyle meyveli gidecek veya bizim elimizde kalırsa da hem meyve hem fidan gelişimini birlikte takip edeceğiz. Şurada yanında gördüğünüz diğer fidanlar, bunlar frenk üzümlerimiz. Bunlar da kaymak fidanlarımız.
Evet. Yine Patriot'ın güzel, o muhteşem çiçekleriyle videomuza son verelim. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha sonra yine bilgi dolu yeni videolarla sizlerle birlikte olacağız.